Merhaba futbol severler. Türkiye ve dünya futbolundan en güncel, en sıcak ve en çok konuşulan gelişmelerle karşınızdayız. Süper Kupa'dan lig maçlarına, yıldız futbolculardan teknik direktör yorumlarına kadar. Spor dünyasında ne varsa bu kanalda bulacaksınız. Bugün sizlerle, Fenerbahçe'nin Süper Kupa yarı finalinde Samsunspor karşısında aldığı galibiyetin ardından Nihat Kahveci'nin dikkat çeken yorumlarını ve maçın öne çıkan detaylarını konuşacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Daha fazla ilgi çekici spor haberi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Süper Kupa yarı finalinde Fenerbahçe, Adana'da oynanan karşılaşmada Samsunspor ile karşı karşıya geldi. Büyük bir heyecana sahne olan mücadelede Sarı Lacivertliler, maçın ilk dakikalarından itibaren oyunun kontrolünü eline aldı. Yüksek tempo, yoğun pres ve hızlı pas oyunu Fenerbahçe'nin sahadaki üstünlüğünü net şekilde ortaya koydu. İlk yarıda özellikle hücum organizasyonlarıyla dikkat çeken Fenerbahçe, rakip savunmayı sürekli zorladı. Samsunspor zaman zaman direnç göstermeye çalışsa da, baskı karşısında hatalar yapmaya başladı. Bu baskının sonucu olarak Fenerbahçe aradığı golü buldu ve soyunma odasına avantajlı girdi. İkinci yarıda da oyun disiplininden kopmayan Sarı Lacivertliler, skor avantajını korurken hücumdan vazgeçmedi. Kerem Aktürkoğlu ve Jhon Duran'ın attığı gollerle mücadeleyi 2-0 kazanan Fenerbahçe, Süper Kupa'da adını finale yazdırdı. Bu galibiyet, takımın son haftalardaki yükselen performansının net bir göstergesi oldu. Karşılaşmanın ardından eski futbolcu ve spor yorumcusu Nihat Kahveci, maçı Kontraspor YouTube kanalında değerlendirdi. Kahveci, Fenerbahçe'nin özellikle ilk yarıdaki oyununu överek, izleyenlere keyif veren bir futbol sergilendiğini söyledi. Nihat Kahveci'ye göre Fenerbahçe, son dönemde alışık olduğumuz agresif ve tempolu oyununu bu maçta da sahaya yansıttı. Konya ve Eyüpspor maçlarının ilk yarılarını hatırlatan bir performans olduğunu belirten Kahveci, Fenerbahçe'yi izlerken keyif almamak mümkün değil, ifadelerini kullandı. Takımın sahada özgüvenli oynadığını vurgulayan Kahveci, oyuncuların bireysel performanslarının da takım oyununa olumlu yansıdığını söyledi. Özellikle hücum hattındaki hareketlilik ve doğru koşular, Fenerbahçe'nin rakip savunmayı sürekli baskı altında tutmasını sağladı. Bu futbolun sadece skorla değil, oyun kalitesiyle de mesaj verdiğini belirten Kahveci, Fenerbahçe'nin finale moralli ve güçlü bir şekilde çıktığını ifade etti.
Nihat Kahveci'nin maç sonrası en çok üzerinde durduğu isimlerden biri yeni transfer Musaba oldu. Genç futbolcunun performansını değerlendiren Kahveci, oldukça dikkat çekici ifadeler kullandı. "Musaba yeni mi geldi? Sanki Samandıra'da doğmuş gibi oynadı," sözleriyle oyuncunun uyum sürecine vurgu yaptı. Maçın ilk dakikalarından itibaren sahada çok istekli bir görüntü çizen Musaba, cesareti ve özgüveniyle ön plana çıktı. İlk 5 dakikada bile oyuna damga vurduğunu söyleyen Kahveci, oyuncunun kendini kanıtlama arzusunun çok net hissedildiğini belirtti. İlk maçında 2 asist yapan Musaba'nın bu performansının beklentilerin üzerinde olduğunu dile getiren Kahveci, "Bu kadarını ben bile beklemezdim," dedi. Top ayağına geldiğinde sorumluluk alan, risk almaktan çekinmeyen yapısı, izleyenlerden tam not aldı. Kahveci'ye göre Musaba, sadece bu maçın değil, ilerleyen haftalarında en çok konuşulan isimlerinden biri olmaya aday. Nihat Kahveci'nin yorumlarında dikkat çeken bir diğer konu ise, Jhon Duran'ın performansı oldu. Kahveci, Kerem Aktürkoğlu'nun oyun içindeki etkinliğinin Duran sayesinde arttığını söyledi. Daha önce Kerem'in Benfica'da Pavlidis ile yakaladığı uyumu hatırlatan Kahveci, bu maçta sahada adeta Duranlidis olduğunu ifade etti. Duran'ın sırtı dönük oyundaki başarısı, Fenerbahçe'nin hücum organizasyonlarını rahatlattı. Kahveci, En-Nesyri'ye gelen topların çoğunun duvardan döndüğünü ancak Duran'ın bu topları çok daha verimli kullandığını vurguladı. Fizik gücüyle rakip savunmaya karşı koyan Duran, topu sakladı, servis yaptı ve arkadaşlarını oyuna soktu. 10 kez sırtı dönük top aldığında bunun 8'ini olumlu kullandığını belirten Kahveci, bu detayın oyunun akışını değiştirdiğini söyledi. Golünü atarak görevini tamamlayan Duran, hırslı görüntüsüyle de beğeni topladı. Nihat Kahveci, değerlendirmelerinin son bölümünde Fenerbahçe'nin kadro zenginliğine de dikkat çekti. Formda bir Talisca, dokunulmaz görünen Asensio, ilk maçında parlayan Musaba, gol atan Kerem Aktürkoğlu ve hırslı bir Jhon Duran. Bu kadar çok formda oyuncunun olması, teknik direktör için hem avantaj hem de zor bir karar süreci anlamına geliyor. "Bakalım Tedesco ne yapacak," diyerek merak uyandıran Kahveci, doğru tercihlerin finalde belirleyici olacağını söyledi. Ancak genel tabloya bakıldığında Fenerbahçe'nin oyun olarak çok iyi bir seviyeye ulaştığını vurguladı. Bu futbolun devam etmesi halinde finalde de izleyenlere keyif veren bir mücadele olacağını belirten Kahveci, Fenerbahçe'nin sadece skorla değil, oynadığı futbolla da güçlü bir mesaj verdiğini ifade etti. Sarı lacivertliler, Süper Kupa finaline hem moral hem de özgüvenle çıkıyor.